Biraz açak mı? Açak.
O kadar şey yapsınlar çocuklar. Şöyle otursunlar. Yerlerinde olmazsa gelir otururlar. Hani burada şeyler var ya baksana. O kadar arayacak.
Evet, güzel bir organizasyonun arifesindeyiz. Sevgili başkanım, neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hoş geldiniz Ee, Erdinç Hocam. Ee, Artvin Kafkas Dernekler Federasyonu'nun birinci turnuvası bu. Ee, özellikle bu dönem dernekler arası e, Artvinli Festivali diye biz adlandırıyoruz inşallah. Öyle de olacak. Tabii sizlerin de katkısıyla beraber bu turnuvayı çok güzel şekilde sonlandıracağımıza inanıyorum. Bugün de bu turnuvanın başlangıç heyecanını yaşıyoruz hep beraber inşallah.
Evet, inşallah hocam. Öncelikle başkanımız da burada. Başkanım, şu anda kamera kayıtta. Neler söyleyeceksiniz? Organizasyonun en başında.
Hocam bizim hem turnuvamız bütün hakem ve
Organizasyonun yönetim kısmıyla biz ilgileneceğiz. Hakemlik kısmıyla biz ilgileneceğiz. Ve şimdi videoda neler söylemek istersiniz katılımcılara, organizasyonla ilgili?
Ben şunu söylüyorum. Bursa'da e, Murat Aydın, Bursa Artvin Kafkas Birlikleri Federasyonu Başkanımız İnegöl'de federasyonumuzu çağırdı. E, derneğe çağrı yaparak e, birlik, beraberliği, kardeşliği, centilmenliği geliştirmek, birbirimizin arasındaki ilişkileri arttırmak için e, bir futbol turnuvası, halı saha futbol turnuvası düzenlemeyi düşündüler. Bunun kararını aldılar. Bugün de Bursa Yeşil Derneğimizin e, binasında bir araya geldik. Bunu kurallarını çekeceğiz. Ben gördüğüm kadarıyla gayet yüksek bir katılım vardır. E, biz İnegöl Şavşatlar Derneği olarak Bursa'da böyle bir turnuva varsa bu organizasyonu da federasyonumuz yapıyorsa, biz de federasyona bağlıysak buraya katılmamız lazım dedik. Ama ciddi manada hazırlandık. Biz Bursa'daki turnuvaya katılıyoruz. Bu turnuvada ben inanıyorum ki bütün Artvinler arasında birlik, beraberlik, kardeşlik daha da gelişecek. Buna katkıda bulunacak. Centilmence bir turnuva olacağına inanıyorum. Burada hocamıza da organizasyonu yapacak hocamıza da ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok sağ ol başkanım.
Teşekkür ederiz.
Renk kattılar.
Eyvallah.
Zaten sağ olsun duyduğu gibi ya hatta buradan da e, selam söyleyelim. İnegöl Kaymakamımız da esame listesinde de var yani başkanım.
Evet, evet.
Evet, yani kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütleri
Hepsi sahada olacaklar.
Hatta şeyse fırsat olursa Alper Bey de böyle topa başlangıç maçına
hepsi Alper Taban'ın başlama vuruşuna bekleriz, inşallah iyi olur.
Başlatırız. Bütün siyasilerimiz orada olacak.
Evet, gördüğünüz gibi sporun e, birlik, beraberlik, birleştirici unsurlarını siyaset üstü bir oluşum olarak Artvin ve e, özellikle Kafkas Dernekleri Federasyonu nezdinde tüm aileyi burada buluşturmak, Türkiye coğrafyasında buluşmak çok ayrı bir anlamlı bir etkinlik olacak. Başkanlarımıza ben bu anlamda teşekkürü borç biliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Katkı sunduğunuz için de ayrıca bizimle beraber bu yolu beraber yürüyeceğiz inşallah. Yeşil Beyaz Artvin'den Yeşil Beyaz Bursa'ya diyoruz.
Evet, inşallah iki yeşil beyaz Uludağ'ın zirvesine doğru buradan kupalar kalkacak diyelim.
Aynen. İnşallah.
Dilerseniz birkaç arkadaştan da görüş alalım. Sevgili başkanım siz yönlendirin. Hem arkadaş bir çekim yapsın. Bir kısaca bir şeyler söylesin arkadaşlar.
Hemen okçularımızdan buradan başlayalım, gençlerden. Buradan gel bakalım buraya.
Sen konuştur hocam.
Sen, sen kendini, kendini tanıt. Böyle bir turnuvayla ilgili duygu düşüncelerini.
Organizasyonun derinliğiyle ilgili bir şeyler söyle hocam.
Furkan Cem Yaşar adım. Artvin Şavşat Yamaçlı Köyü Şavşat Gençlik Kolları olarak katılacağız turnuvaya. Yani turnuvanın amacı dediğimiz gibi köylerin birbirini tanıması, dayanışması, yardımlaşma. Bunun gibi şeyler olsun. Centilmenlik içinde geçsin inşallah. Başka da bir diyeceğim yok. Tüm takımlara başarılar şimdi.
Ben de aynı şekilde arkadaşım gibi Şavşat Gençlik olarak katıldım turnuvaya. Turnuvadaki amaç insanları birbirini tanıması olarak düşünüyorum. Ve aynı zamanda sporun insanları birleştirmesi çok önemli olduğu için biz de Şavşat Gençlik olarak, gençler olarak katılım sağlamak istedik. Bu yüzden bu turnuvaya yer aldık ve biz de başarılar elde etmek istiyoruz. Arkadaşım dediği gibi iyi olan kazansın.
Başarılar.
Kendini